Arkadaşlar almak satmaktan bahsettik, üretip satmaktan bahsettik. Şimdi yeni bir konu. Ortada bir ürün yok. Her şeyin online alınıp satıldığı ürünler, hizmetler. En çarpıcı örnekle başlayacağım size. Etsy'de her yıl şirketlerin bastırdığı, firmaların bastırdığı ajandalar vardır ya. O ajandaların içindeki tasarımlar bir dosya halinde Etsy'ye yükleniyor ve bu dosya satılıyor. Bunu yapan bir girişimci var. Ben geçen ay saydım ne kadar bir satış yaptığını. Bir önceki ay satışı altı yüz bin dolardı. Veya bir tebrik kartı, amblemin altına yazılacak yazı. Etsy'de bu konuyu etraflıca araştırmanızı rica ediyorum. Biraz önce dedim ki üç D printer alın, üretin. Ki bence hani benim elimde devlet imkanları olsa yüz bin tane üç D printer bir şekilde bir yerlerde uygun fiyatı ürettirip gençlere dağıtırdım. Şunu söyleyenler olabilir içinizde. Ya beş yüz dolar, bin dolar üç D printer alamayız biz yani. O imkanımız da yok. Tasarım tamam yapabiliyoruz. AutoCAD'de çizeriz ama alalım tamam. Hiç sorun değil. Amerika'da yüz binlerce üç D makine var çalışan. Onlara tasarım satın Etsy üzerinden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani sınırsız, sayısız burada imkan var. Şimdi çok daha böyle niş, e, ustalık isteyen Etsy'de satılacak, dosya halinde satılacak ürünler, hizmetler var ama bu bahsettiklerim çok yaygın, herkesin alıp kullandığı veya şöyle söyleyeyim size, ev dekorasyonuyla alakalı stiller paylaşabilirsiniz. Etsy'de zeytinyağlı iki yüz tane yemek diye anneannenizden, babaannenizden gördüğünüz özel yemek varsa bunların reseptlerini paylaşabilirsiniz. Bunu bir dosya haline getirirsiniz. Kesinlikle satacaksınız. Bundan eminim Amerika gibi bir yerde bunlar çok ciddi rağbet görecek. Veya size şunu anlatayım. Küçük kitapçıklar halinde dosyalar satabilirsiniz. Neyle ilgili mesela? Bebek bakımıyla alakalı, kediyle alakalı, köpekle alakalı, hayvan yetiştirmeyle alakalı. Bunların hepsinin pazarı var arkadaşlar. Ha İngilizce içerik, İngilizcem yok, bunu üretmek benim için zor diyorsanız bir tasarım paylaşabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini geçtim. Etsy'de on binlerce tasarım tişörtler, hoodie'ler satan girişimciler var. Onlara kendi tasarladığınız tişörtlerin tasarımlarını satabilirsiniz. Hoodie'lerin tasarımlarını satabilirsiniz. Yani burada artık e, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tatlı bir şekilde zaman harcayıp çayınızı kahvenizi içip varsa sizin içinizde o. Şimdi söylenen ne? Biz imkan bulamıyoruz, önümüz kapalı, iş bulamıyoruz. Ben hep söylüyorum. İnternet bağlantısı varsa coğrafya kader değildir. Tabii ki coğrafyanın kader olduğu, aşamadığımız şeyler çok vardır. Benimki bir motto olsun istiyorum. Yani bu motto da insanlar ümitsizliğe kapılmadan önce ya daha yapılabilecek çok iş var. Biz şu kapıları da bir zorlayalım da ondan sonra ümitsizliğe kapılalım. Kapılacaksak da. Hep beraber kapılalım. Ama var imkanlar. Tişört tasarlayacaksınız. Sizde varsa bu. Yani imkan var demek istiyorum. Ama sizde böyle bir tasarım gücü yoksa, böyle bir görüşünüz yoksa bunu yapamazsınız. Ama sizin de kendinize göre yapacağınız bir şey mutlaka çıkacaktır. Bu dijital devrim bir hizmeti alıp satmak, Bir logo, bir ajanda tasarımı, bir tebrik kartı tasarımı. Bunları veya bir kalıp tasarımı. Çok basit silikon kalıp tasarımı. Bakın ben olsam mesela silikonla alakalı ne yaparım? Bütün küçük deniz hayvanlarının fotoğraflarını alırım, onlara göre tasarım yaparım. Kancanın ucuna takılan yem, balık avlamak için. üç D'de küçücük küçücük bunlardan üretirim. Veya bunların tasarımlarını yaparım, satarım. Küçücük sermayeler, hiç sermaye bile gerektirmiyor. Boneler, şallar, üzerine yazılacak yazılar, hepsini geçtim. Bu tişörtlerle alakalı, tişört tasarımlarıyla alakalı şunu yapabilirsiniz. Anonim olmuş motto sözler var. Bir kimseye ait olmayan, tescili patenti olmayan. En azından bu yazıları alırsınız. Bunları farklı bir e, karaktere büründürürsünüz. Bu konuyla da çok insanın ilgileneceğini düşünüyorum. O yüzden bu videoyu tamamen buna ayırdım. Ben herhalde on beş on altı yaşlarıma dönsem, kırk bir yaşındayım ve şu gün bu imkanlar olsa işin bu yönünden başlardım. Bu tarafından başlardım. Çok üzüntüsüz, devamlı büyüyecek, size başka kapılar açacak. Yani zamanla o tasarladığınız ürünleri kendiniz de üretebilirsiniz. Bu piyasaya sizi sokacak çok pratik bir adımdır. İlave etmek istediğim konular var ama hani bu tasarım meselesiyle alakalı kimseyi de yanlış yönlendirmek istemiyorum. Azimli araştırmacı izleyicilerin kesinlikle bu sözlerimi ciddiye alıp araştırma yapacaklarından, özellikle Etsy'de bu işin peşini bırakmayacaklarından eminim. Sizden bilhassa bu konuda ekstra bir ilgi istiyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani şimdiden size yapanlara da ne diyeyim, canı gönülden yapacak olanları da şimdiden tebrik ediyorum.